Bu ne, çay mı musluk suyu mu? Üf. Derler ki insan kendi yaptığı yemeği yanık olsa bile sever ama ah, ben hiç sevemedim. Nandini, yemin ederim seni mutlaka geri kazanacağım. <laughs> Öyle ya da böyle geri geleceksin. Burası ikimizin huzurlu olduğu tek yer. Heh, o kadar işe yaramazsın ki seni hiçbir yere götüremiyordum. Şimdi seninle nasıl başa çıkıyorlar merak ediyorum. <laughs> Küçük hanım,
Seninle yedi sene geçirdim. Artık her şey bitti. Bir hatam olduysa affet.
evlilik kolyeni çıkarıp avcuma koymuştum. Şimdi bak bakalım bu kolye başına nasıl büyük dertler açacak. Şimdi keyfin yerinde ama olsun. Ben de keyfime bakacağım.
Merhaba tatlım.
Merhaba.
Yeni tarzımı beğendin mi?
Hmm, dur şöyle bir dikkatlice bakayım. İyi görünüyorsun. Başka ne göstereceksin? Beni şımartıyorsun.
Tatlım, o kadar çabuk sevinme. Sana güven olmaz diye duydum. Beni öyle çabucak ikna edemezsin tatlım.
Gerçekten mi? Ya! Gel bakalım, seni ikna etmesini bilirim ben. İkna sanatımı gör bakalım. Otur. Kapıda kim var?
Kim?
Çok şanssız biri. Dinle beni. Hemen, hemen saklanman gerekiyor. Kalk, kalk çabuk. Saklan, balkona çık.
Neden? Ne oldu?
Ya, annem, annem geldi. Seni burada görürse çok mutlu olur ve hemen düğün hazırlıklarına başlar. Hadi, hadi.
Nereye saklasam seni? Şimdi ben seni nereye saklayacağım ki? E, tamam, tamam dolaba gir. Hadi, hadi gir buraya. İki dakika gir şuraya.
Dolaba mı? Hayır, hayır, hayır.
Ya iki dakikalığına hadi. Çok para veririm. İki dakikacık.
Tamam, sadece iki dakika.
Aha tamam tamam. Hadi gir. Tamam, ses çıkarma olur mu? Hayırdır Mauli? Burayı mabet mi sandın? Öyle kafana göre gelip ding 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 kapımı çalamazsın.
Rajdeep, bu benim avukatım Bay Kamran.
Kamran. Çok iyi. Ee, burada ne işi var? Onu güzel bir kafeye götürüp çay ısmarlasana. Baksana takım elbisesini de giymiş.
Kapıda mı konuşalım yoksa içeride mi konuşalım?
Madem geldiniz buyurun içeri geçin.
Buyurun.
Buyurun. Tabii. Bu da ne böyle? Ha? Haber vermeden evime geliyorsun. Bir de yanında avukat getiriyorsun. Aferin. Tebrik ederim.
İyi insanlara kibar davranılır. Senin gibileri değil. Her neyse, bunu tartışmaya gelmedim buraya. Vermemiz gereken evraklar var.
Nedir bunlar?
Boşanma evrakları. Nandini gönderdi. Senden boşanmak istiyor. Oku şunları ve hemen gerekli işlemlere başla.
Ne? Boşanmak mı? Ama bu Nandini'nin imzası değil. Beni yine mi kandırmaya çalışıyorsun?
Rajdeep, bunun onun imzası olduğunu biliyorsun. Neden bizi oyalıyorsun ki?
Mauli, benden ne istiyorsun? Neden hayatımı mahvetmeye çalışıyorsun? Senin derdin nedir? Biz Nandini ile gayet mutluyuz. Sen ne karışıyorsun? Bay Kamran sizi de kandırıp buraya kadar getirmiş ama karımı ne kadar sevdiğimi biliyor musunuz siz?
Tabii. O kadar seviyorsun ki fotoğraflarını herkesle paylaştın. Defalarca dövdün. Sonra da onu sokakta ölüme terk ettin. Onu herkese rezil ettin.
İnanamıyorum. Nasıl böyle bir şey söylersin Mauli? Çok ayıp.
Bay Kamran, lütfen siz söyleyin. Benim caniye benzer herhangi bir yanım var mı? Siz bütün gününüzü kötü adamlarla geçiriyorsunuzdur.
Rajdeep, neden vaktimizi harcıyorsun? Hadi imza al. O ses neydi? İçeride biri mi var?
Hey Mauli! Nereye gittiğini zannediyorsun sen ha? Orası benim yatak odam. Hiç utanman yok mu senin ya?
Kesin içeride bir şey var. Şuna bak, Betin benzin attı. Ama hayır, senin pis oyunlarına bulaşmayacağım. Ama sakın şunu unutma Rajdeep. Yalanlardan ördüğün o ağ yakında bozulacak. Ortaya çıkacak.
Mauli, neden her şeyi böyle abartıyorsun? Ses dışarıdan geldi, duymadın mı? Sizce de ses dışarıdan gelmedi mi? Ne kadar şüpheci bir insansın. Senin sorunun bu, biliyor musun? Fazla şüphe insanı delirtir derler. Sen zaten delirmişsin.
Delirmiş olmam önemli değil. Senin niyetin kötü ve hep öyle kalacak. Bay Kamran, gidelim. Buradaki işimiz artık bitti.
Gidin, gidin. Bir daha da gelmeden önce mesaj at Mauli. Haber vermeden kapıma gelme.
Aptal! Delirdin mi sen? İçeride az kalsın boğulacaktım. <laughs>
Burada benim hayatım alt üst olmuş, sen gidip kendini düşünüyorsun.
Senin kadınlara hiç mi saygın yok?
Saygıdan bahsedene de bakın hele. Ucuz bir kadın. Yol kenarındaki dondurmalar bile senden daha pahalıdır. Defol git buradan. Hadi defol. Defol yoksa seni camdan aşağı atarım. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.